Dolar düşünce de rahatsız oldu bazı kesim. Ha, gene abuk subuk konuşuyorlar. B D D K doları on yedinin altına indirdi. Gene düşürüyorlar. Ol, arttırmak için diye abuk subuk yorum yapıyorlar. Burası bostan korkuluğu değil. Bütün spekülatörlere izin verselerdi çoktan dolar otuz lira olurdu. He, bravo. Onun için ta Gezi Parkı olayından beri aslında doları çıkaranlar Sabancı Koç ailesi. Neden? Çünkü istedikleri kadar at koşturamıyorlar artık, anladın mı? Ve onlar gibi C H P'li P K K'lılar, anladın mı? Ta o zamanda bile Erdek'ten belli oluyor kimin ne yaptığı. Anladın mı? Bravo kuşlar, bravo. Bravo.